Ha, arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne lan? Bu kim oğlum? Bu kim lan? Bu kim? Arkadaşlar bu dövebilir 2 dakika. Arkadaşlar buraya bir şey yazıyorum Arapça. Kencik. Şimdi çok şey yap. Bilgisayar oynayacağım. Dur ya. Bak bilgisayarım böyle. Oğlum sövdün mü lan? Maç. Ha, bunu yapak. Şu Miko diye bir ya Mico işte. Miko diye bir tane karakter geliyor ya. Hadi. O karakter 1000 kupa olabilirmiş. Ben yapan bir ana adam Miko. Miko'yu 1000 kupa yapar ben. Geldiğinde. Yani videoyu atamam da çünkü çok uzun sürer. Yani ne kadar hiper şarj açarsak şarj. Hiz. Ya oğlum ya şu Miko gelse de. Ya yani yenilmemizde bir şey yok da. Oğlum öldürürsün ben. Senin anan mı yok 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 yok. Anan ben ne şarkısı söyleyeyim lan? Yine bir tane hiper şarj açtık. Arkadaşlar.
Ya hiper şarj açıp gelirsem. Geliyorum. <laughs> Bir maçlığına açayım dedim ama bölen. Yeni kostüm ücretsiz gelmiş. Koltuğun. Miko olmak istiyor ben. Oğlum bunlar az önceki oyuncular değil mi lan? E adam oğlum nasıl tam mı? Lan gol atmayın. Bu hayvan oynamıyor ki. Lan ne yapıyor? Şu yanımızdaki söveceğim, ağzımdan kaçacak bak. Söveceğim ananı çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ölme lan. Hiper şarj. Ya Mike'a da hiper şarj yakışıyor herhalde. Baby şarj. Hiper bey ananı. Tam o sahte de bu mal ya yanımızdaki var ya. Orada dursun ha. Ya yanımızdaki mal yüzünden ya. Mal oynamıyor ki. Bari bot oynayaydı. Kesiyorum. Arkadaşlar Crow geldiği için açtım. Ya bana bir Miko gelsin daha. Miko'yu merak ediyorum. Mehnemen. Bende gerçekte yok da ana hesabımda var. Takis Cheek. Takis. Blue Takis. Habanero. Vantoto Maray. Yanımına hot sauce. Hey, wasabi. Onun anasını ağlatır ben. Dur, babasını ağlatacağım. Ana ağlatamadım. Ağlatam. Ya hiç sevmediğim map ya. Ben çok sevmiyorum. Kötü map. Ananın ya. Ben öldüreydim ya adamı. Ben hiper şarj için burada oynuyorum. Siz de bence yapın yani hiper şarj ana konuşma. Ya belki bugün tam yapamayabilirim. Bu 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 hiper baby açtım. Gidelim. Bari yenelim adamları. Artık yenmeye.
Run. Run. Ananın ranı. Pandanın anı küfür var da ban yiyebiliriz. Ben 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 al oğlum ya. Takisçi ana. Takisçik. Ne alan? Tamam. Miko gelirse aç. Arkadaşlar bu maç bir hipersarj dolduğunda.
Anne. Anne.
Yani içeride 2 saattir bağırıyorlar. Ağlıyor bir tane. Ayağını sıkıştırmış. Ne yapayım oğlum ya? Ayağını ne yapayım am? Lan lan lan. Oğlum ananı ya. Az canlı adamı öldürdüm. Ana gay çocuk. Bizim okulda da bir tane gay çocuk var. Lan şunu yap. Ya siz izler, yani siz izliyorsunuz, ben güzel oynuyorum öyle. O yüzden açıyorum. Ya da yani ananı. Bunu kim oynatıyor oğlum? Oğlum Miko nasıl bir karakter lan, çok iyi. Ya annenizi ya. Tamam hadi. Arkadaşlar yine ne geldi sizce? Crow. Osuram. Arkadaşlar lan buz oldu. Hayra kupa düşüyor bizim için. Ama sevgilisi var. Gösteririm birazdan. İsmi de Nas Q Q Q lan o Nas Q Q diye bir tane ismi var. Göstereyim. Paysik'le barışmış hayra. O videoyu da izleyin bence. Baksana yine 31 rütbe yapmışlar. Yani bilenleriniz vardır. Bir de profillerini aynı yapmışlar. Bunlar evlenmez ya. Zaten Hayra da 20-23 yaşlarında. Ne alıyorsunuz ki? Ya bunu bugün yapamayacağız da. Miko gelsin. Bir Miko gel. <gasps> Ananı aga ya. Ona Miko. Lan Miko ilk defa oynayacağım lan Miko'yu. Osurdum.
Bu ne oğlum, Mortis? Arkadaşlar bay bay. Bırakıyor ben. Hadi bay bay arkadaşlar.